KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Yabancı Sınırı'na hoş geldiniz. Haftayı değerlendireceğiz. Milli aradayız malumunuz. Herkes de biraz açıkçası tamam milli maçlar var ama o Süper Lig temposunu hatta hani Avrupa ligleriyle de genişletebiliriz bunu. Onu arıyoruz tabii ki. Hani milli maçlarımız olsa bile bugünkü menümüzde de aslında haftanın panoramasının yanında asıl konumuz yeni gelen teknik direktörler.
Aynen.
Şok ayrılıkları oldu. Çok beklenen ayrılıklar oldu. Hani <laughs> bence hiç olmaması gereken vedalar var yani.
Evet.
Mehmet Altıparmak mesela ama işte Eddie Newton gibi, Mert Nobre gibi hak edilmiş vedalar da kesinlikle var. Bildiğin gibi Oğuz Abdullah Avcı'yı getirdi Trabzonspor takımın başına. Antalyaspor Ersun Yanal'la üç buçuk yıllık, iki bunu konuşuruz, bir kontrat yaptı ve Kayserispor'dan da Samet Aybaba tercihi geldi.
Aynen. Biz de videoya girerken de İrfan Buz'la anlaştığını söylemiş Kasımpaşa'da. Hani sen daha görmemişsindir büyük ihtimalle.
Evet, ben ben görmemiştim onu. Ee, onu da konuşuruz o zaman. Onu da anlık olarak şu an gündemimize ekledik. Ee, sonrasında da haftanın panoramasını yaparız. İstersen e, Abdullah Avcı ile başlayalım.
Tabii.
Abdullah Avcı konusunda şöyle bir girizgah yapacak olursak, e, Trabzonspor'un zaten yazın bile artık anlaşma sağladığı ilk transferi eline ne olacak falan tarzı haberlerin çıktığı bir teknik direktördü. E, sonrasında Eddie Newton'la devam kararı alındı ki bu oy birliğiyle verilmiş bir karar değildi Trabzonspor'da, en azından söylenen bu. Ve Eddie Newton da kötü bir başlangıç yapınca hemen Abdullah Avcı beIN Sports'tan <laughs> çağrıldı ve takımın başına getirildi. Ben e, sezon başında gelmeyi çok net tercih edeceğini düşünüyorum. Çünkü Abdullah Avcı biraz daha e, hani nevi şahsına münhasır bir futbol tarzı, bir futbol anlayışı var.
Kesinlikle.
Yani özellikle ligimize kıyaslayacaksak. Ve kendi takımını kurmak istiyor. E, çok doğal olarak bir sistem hocası. E, Trabzonspor'un hani şu an bir caretaking gibi takımı emanet ettiğini düşünmüyorum ben. Uzun vadeli bir proje ama sezon ortasında uzun vadeli bir projeye başlamanın da tabii ki getirileri olduğu gibi götürüleri de vardır.
Aynen. Uzun vadeli.
E, Trabzonlular e, hani daha az çok biliyoruz. E, mutlaka Trabzon'dan işte tanıdık bir ismin Fatih Tekke olur, Şota olur e, gelmesini istiyordu.
Mustafa Reşat bile ismi geçmiş tane.
Aa, evet evet oldukça ismi geçti. Ya onun dışında hani Trabzon tarafındaki adaylar dışında da e, Tamer Tuna'yla adı anıldı yine Trabzonspor'un ama e, ilk çıkan isim Abdullah Avcı'ydı zaten. Takımın başına da e, o geldi. E, şehrin kimyasıyla nasıl uyum sağlayacağını düşünüyorsun? Eldeki takım Abdullah Avcı'nın sistemine sence uyumlu mu? Veya yani şöyle bir soru sorayım aslında, şu daha doğru olur. Sence Abdullah Avcı eldeki takıma göre mi bir sistem oturtmaya çalışacak idareten, yoksa e, kendi sistemini Trabzonsporlu e, oyuncu grubuna mı aşılamaya çalışacak?
Aynen öyle abi. İlk transfer olarak başlayalım bence de. Ben Abdullah Avcı'nın devre arasında Trabzonspor'un sezon başında harcamadığı parayı harcayabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, genel olarak baktığımızda aslında Sörloth'tan gelen çok iyi bir para vardı ve o paradan ana para olarak en çok parayı Vitor, Vitor Hugo transferine harcadılar ve Vitor Hugo'yu aslında e, Türkiye'de e, Beşiktaş'a isteyen hoca da Abdullah Avcı'ydı. Bunu da Beşiktaş'a gelmeden önce biliyoruz. Sonrasında Vitor Hugo ile anlaşılamadığı için, bonservis veremeyeceğimiz için e, Victor Ruiz transfer edilmişti Beşiktaş'a. Victor Ruiz'e de aslında gayet iyi bir pasör, stoper oyun olarak oynatmıştı ve bence aslında Beşiktaş'ın orta sahasındaki birçok oyuncudan da ayağı daha iyi ve pas kalitesi daha yüksek bir stoperdi Victor Ruiz. Ee, Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'a geldikten sonra savunma anlamındaki merkez oyuncusu kesinlikle zaten Vitor Hugo olacaktır.
E, muhakkak.
Ben hatta e, yani e, şu ana kadar pasör stoper olarak izlediğimiz Edgar yerine Macit Hüseyin'iyi e, normal bir stoper veya hani ayakları daha yere sağlam bir stoper olarak oynatıp Vitor Hugo'dan daha çok e, toplu oyun kurmasında bekleyebileceğini düşünüyorum. Çünkü Edgar gibi hata yapan stoperlerle Abdullah Avcı'nın çok fazla arasının iyi olmadığını da biliyoruz. Bu anlamda zaten e, zaman zaman Beşiktaş'taki stoper tercihleri de buna göre olmuştu. Başakşehir'de aldığı oyuncular da ya tamamen çok iyi pasör oyuncular olmuştu ya da tamamen ayağını, ayağı yere sağlam basıp savunmada hani arkadaşlarına o, o güveni verebilen oyunculardı. Yani bu anlamda bir sürpriz Hüseyin hamlesi bekliyorum ilk önce. Yani bek oyuncuları olarak devre arasında yapılabilecek herhangi bir hamle olmasını beklemekle birlikte devre arasına kadar kesinlikle Joao Pereira ile Marlon'un yerlerinin çok sağlam olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum.
Beşiktaş'ta oyun kurulumunda e, sol beklerin içe kat ederek bir oyun kurucu olarak oynadığını ve hatta Caner Erkin'in veya Adriano'nun performansının bu yüzden de düştüklerini görüyorduk. Hatta Pedro Rebocho da gelmişti sonrasında. O da sönük bir performansla geri dönmüştü. Yani Marlon da aslında biraz daha bu oyuna e, Caner'e göre uyabilecek bir profil. Çünkü ayağı gerçekten de ortalar haricinde pas oyununa da yatkın bir oyuncu. Ama bu e, merkeze daralmanın Trabzonspor için aslında çok e, akılcı bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sürekli sabretmek gerekiyor Abdullah Avcı sistemlerinde ve Beşiktaş taraftarları da bu e, sabretmeyi gösterememişlerdi ve zaten istenilen o sürekli hücum performansını da Abdullah Avcı'dan görememiştik. Benim de kendi açımdan Abdullah Avcı açısından zaten e, en büyük soru işaretim sürekli olarak hücum yapan bir takım oluşturmaktansa çoğu zaman paslarla doğru e, zamanı arayan bir hoca olması Abdullah Avcı'nın.
Yani eldeki takımda da bu arada hani özellikle dikine oyun isteyen, zaten hani bu oyna dik oyna muhabbetleri E, sen daha aşinasındır benden.
Hı hı.
E, yani bu felsefenin ötesinde hani işte Diabate gibi, e, ne bileyim Nwakaeme gibi, e, Nwakaeme gerçi ikisini de bence oynayabilir ama e, geniş alan isteyen, e, biraz orada adam eksiltmeye giden, e, pas kalitesi e, Abdullah Avcı'nın e, istediği seviyenin biraz altında bir oyuncu grubu var. Tabii onun dışında hani işte Flavio olsun, Lewis Baker olsun, e, yine belli bir pas kalitesinin net üstünde futbolcular da var ki ben e, hani geçen hafta mesela oynamadılar işte Lewis Baker falan ama hemen Abdullah Avcı'nın gelişiyle tekrar on bire döneceklerini düşünüyorum.
Geri dönecek.
E, forvet tercihini merak ediyorum açıkçası çünkü hani e, ya pivot santrafor kullanmayı seviyor Abdullah Avcı. İki tane güçlü santrafor var Trabzonspor'un elinde. E, onun dışında nerede oynarsa oynasın e, bence Abdullah Avcı'nın seveceği tarzda bir e, Ekuban e, kesinlikle var.
Katkı
E, yani merak ediyorum. Geri taraf bence dediğin gibi olur. Orada çok bir sürpriz yok. E, ön altılı diyeyim artık. E, biraz Abdullah Avcı'nın bence antrenman performanslarına göre de şekillendireceği bir altılı olacak. E, yani tabii ki bekleyip göreceğiz. Ben yani futbol anlayışı olarak hep kendimi yakın hissederim Abdullah Avcı'ya. Yani e, futbol anlayışı bana sempatik gelir. Ha, sempatik gelmeyen bazı noktaları da var. Ama kesinlikle Abdullah Avcı bunu bir meydan okuma olarak görüyor. Verdiği demeçte de hani benim de Trabzonspor'un da Türk futbolundan bir alacağı var minvalinde bir açıklama yaptı. Çok daha haklı bu arada. Var ikisinin de alacağı. Ya bekleyip göreceğiz. Zaten hani doku tutarsa uzun yıllar devam edebilecek bir birliktelik ama yani şunun olması da açıkçası beni üzer. Hani sezon ortasında Abdullah Avcı kendi kurmadığı bir takımda başarısız olup bir anda sabırsız bir şekilde sezon sonunda yollanırsa bu biraz bence üzücü olur.
Sezon sonunda bitince.
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar aslında.
Yani ben de orta saha açısından da bir sürprizim var. Benim Abdullah Avcı'dan beklediğim bir hamle bu. Ortayı Baker ve Flavio ile kurup ön taraftaki üçlüde Abdülkadir Ömür'ün performans düşüklüğüyle birlikte ben sağ açık olarak Abdülkadir Parmak'ı da kullanmasını bekliyorum. Eskiden oynadığı gibi. Çünkü dediğimiz gibi pas kalitesini arttırmak isteyen bir takımda Abdülkadir Ömür'ün bu performans düşüklüğünde Diabate'yi veya Yusuf Sarı'yı ilk on bir başlatacağını ben düşünmüyorum. Merkezde zaten Ekuban'ın yeri hazır olacaktır. Çünkü Ekuban artık bir santrafordan çok bir gizli forvet, bir on numaraya evrildiği için Eku, e, Abdullah Avcı'nın bu takım içerisinde Vitor Hugo ile birlikte bence elini en rahatlatan oyuncunun Caleb Ekuban olduğunu düşünüyorum. Sağda Parmak, solda Nwakaeme'nin olduğu bir düzende de aslında Abdullah Avcı en azından orta saha özelinde bence istediği o pas kalitesini, istediği o aralara pas atabilecek oyuncu kalitesini yakalamış olacaktır. Ön taraftaki tercih de bence tamamen o hafta içerisindeki E, antrenmanlardaki performanslara göre olacaktır. Çünkü e, sürekli olarak aslında Başakşehir'de kullandığı son zamanlarda Demba şey e, Adebayor'a benzer bir oyuncuydu Djaniny. Fiziksel olarak Alanyaspor maçında da hala yüzde yüz hazır olmadığını gördük. E, umuyorum ki şu milli arada ona iyi gelir ve çünkü yüzde yüz bir e, hazır Djaniny aslında zaten Afobe ile forma yarışına girebilecek kadar bir düşük seviyede bir oyuncu değil aslında ama işte Süper Lig öyle bir yer ki bu hafta içerisindeki performans olarak kimin daha iyi olursa ben Abdullah Avcı'nın da tercihinin bu yönde olacağına inanıyorum.
İkisi de bence bir şans bulacaktır muhakkak. Yani ben de dediğim formülden esinlenerek şöyle bir şey söyleyeyim. Belki de hani e, bu arada dediğin gayet makul ve yaşanma ihtimali de bence var. E, ben de hani Flavio Parmak Baker e, orta sahası, hani sağda Ekuban, solda Nwakaeme biraz daha böyle e, merkeze yakın.
İç tarafa yakın.
Ha, en azından bir süreliğine hani takımın pas organizasyonu oturana kadar daha fazla istasyon kullanmak amacıyla biraz e, ikinci bölgede daralan e, bir oyun anlayışı, beklerin arkadan gelip onu genişlettiği.
Evet, evet. Yani Fenerbahçe kullanmıştı pandemi dönüşünde bunu.
Ya öyle bir şey.
Hani hem Ferdi ile.
Ha, evet. Ee, ya böyle bir şey öngörüyorum aslında. dört üç iki bir gibi aynen Fenerbahçe'nin pandemi dönüşü kullandığı diziliş ama tabii bakacağız. Hocanın da aklında muhakkak bir şeyler vardır. İstersen oradan da Ersun Yanal'a geçelim. üç buçuk yıllık bir sözleşme var.
Evet.
Bir proje olduğunu söylüyorlar bunun ve e, projenin başına uygun gördükleri isim de Ersun Yanal. Ben Antalyaspor'un iyi bir kadrosu olduğunu, Ersun Yanal'ın da iyi bir teknik direktör olduğunu, ancak Ersun Yanal'ın proje hocası olmadığını, eldeki kadronun yaş ortalamasının bir proje takımı olmaya hiç müsait olmadığını, Antalyaspor'un mevcut yönetiminin de bir proje üzerine yola çıkacak kadar sabırlı bir yönetim olmadığını düşünüyorum.
Yüksek. Aynen öyle. Zaten hani yani dünden beridir aslında bu e, Transfermarkt'tan alınan o S S'in hani yani e, screenshot'ın e, teknik direktörlerle beraber çalışma skalasını gördüğümüz zaman son yedi sezonda ne kadar farklı hocalarla çalıştıklarını görüyoruz. Yani Ali Şafak Öztürk'ün başkan, ikinci başkanlığından beridir aslında bazı konularda bence iyi yaptığı, takımın temellerini iyi kurduğu şeyler var. Özellikle gençlere yapılan yatırımlar, kendi altyapı tesislerinin geliştirilmesi ve e, antrenman tesislerinin üzerine çalışılarak onların geliştirilmesi bence Ali Şafak Öztürk'ün ikinci döneminde Antalyaspor'u daha yukarıya taşımak açısından gayet doğru hamleler. Yani bunun üzerine bir de transferlerdeki yaptıkları başarı oranı biraz daha artınca zaten geçen sezonun ikinci yarısında ve bu sezonun son iki üç haftasına kadarki iyi oyunları da bunları aslında desteklemiş oldu. Ee, dediğim gibi yaşlı bir kadroları var. Yaşlı bir kadrodan bu sezonun sonunda bence büyük ihtimalle kurtulacaklardır.
E, muhakkak
Çünkü Kudriashov'un da sözleşme...
Kudryashov'un sözleşmesi bitiyor. Sidney Sam zaten bir senelik gelen bir oyuncu. Jahović'le e, aralarının iyi olmadıklarını biliyoruz. Hakan Özmert'in sözleşmesi bitiyor. Nuri ile çok şu ana kadar en azından istenilen katkı gelmese de bence Nuri e, futbolu bıraksa dahi Antalyaspor'da bir şekilde e, kendine staff olarak da yer bulabilir. Veysel'le Ersan'ın durumu, hani Veysel iyi oynuyorken Ersan e, arkada kalan bir oyuncuyken aslında bence de Ersun Yanal'ın Antalyaspor'a gelişi ve hani biz proje takımı olacağız demelerinin altını bence gelecek sezon dolduracak. Bu sezonu bir şekilde küme düşmeden bitiririz biz diyorlar ve gelecek sezon için belli adımlar atmak istiyorlar. Çünkü Antalyaspor'un alttan gelen genç oyuncularının e, isimleri ve yapabileceklerini düşününce hani ben Türk rotasyonu olarak çok değerli bir Antalyaspor kadrosu görüyorum. En azından bundan sonraki süreçte.
Ya iyi genç oyuncular var kesinlikle. Hani veteranlardan kurulu bir çekirdeğin etrafında işte Halil İbrahim olsun, Gökdeniz olsun, bir, bir tık yaşlı onlardan ama Doğukan Sinik olsun, Bünyamin Balcı, işte Mert Yılmaz geldi.
Doğukan, Mert Yılmazlar.
F M efsanesi F M var.
<laughs> Ali, Ali Eren İyican var sol beke gelen.
Yani fena bir nüve yok. Ersun Yanal'ın herhalde şeyinden esinlenildi diyorum. Hani bu Manisa Spor dönemi var ya. Ee, ama yani şu şu anki Ersun Yanal'ın ben çok o kafalara gireceğini zannetmiyorum.
Evet, evet, evet.
Yani e, ikna edildiyse ne mutlu ama ya bana biraz açıkçası hani belki çok pesimist davranıyorum ama e, sezon sonunda diyelim ki başarılı olmadı takım, hani sahada iyi sonuçlar alınmadı.
Çünkü doymuşluk var hocada da.
E, sezon sonunda e, kalan iki buçuk yıllık tazminat üzerinde uzlaşılıp Ersun Yanal'la yollar ayrılır gibi geliyor bana. Hani biz proje takımıyız. İşte bu sene heba oldu. Neyse en azından kümede kaldık. Hadi bakalım e, biz projemize başlıyoruz denir mi? Ya ben çok zannetmiyorum. Umarım eğer ortada bir proje varsa umarım Antalyaspor bu sezon özelinde başarı sağlar ki o projenin devamlılığını biz gelecek sezon görebiliriz.
Ama bir ihtimal var.
Yani yoksa hani üç buçuk yıllık bari hani bir artı iki buçuk yıllık yapsalardı da hani <laughs> sezon sonunda bir e, ayrılık kararı durumunda elleri biraz rahatlasaydı.
Yani kesinlikle abi, ama şu anda hani bu üç dört maçlık e, performans durumlarına baktığımızda takım aslında çok eksik bir takımla maçlara çıkmıştı ve Başakşehir'den beş yiyerek başladıkları bu süreçte de hep bu eksiklerinden dolayı e, düzenli bir on bir kuramadılar. Yani ben Ersun Hoca'nın bu üç buçuk yılı tamamlamasını çok isterim. Yani her, herhangi bir kulübün herhangi bir hocayı başına getirdiği zaman o sözleşmenin süresini doldur, doldurarak takımdan hocayı yollaması bence Artık Türkiye'de de olması gereken şeyler. E, ancak dediğin gibi ben e, Ersun Yanal'ın hani bahsettiğin örnekte olduğu gibi o gençlik ateşinde olduğunu inanmıyorum. Çünkü Trabzonspor'a geliş ve gidiş süreçlerinin ardından hocada bir yıpranma gördük. Fenerbahçe'de de aynı şekilde hem yıpranma hem durgun, doygunluk olan bir hoca olması biraz daha Ersun Yanal üzerinde de soru işaretleri barındırabiliyor. Yoksa e, elindeki e, en azından hücum oyuncularından alınması gereken katkının zaten yukarısına çıkabilen bir hoca Ersun Yanal.
Yani finalize edecek olursak eleştirdiğim çok noktası var ama e, senin de muhakkak öyledir. Başarılı olmasını istediğim bir e, proje. Umarım hani proje proje diye başlayıp e, havada kalan birçok e, Anadolu Kulübü yapısından e, biri olarak anmayız iki bin yirmi Antalyaspor'u.
Antalyaspor
E, buradan geçtim istersen e, Samet Aybaba Kayserispor'a. E, Bayram Hoca e, ya Bayram Hoca benim pek beğendiğim bir hoca değil.
biraz daha sıkıntılı.
E, ama tabii ki hani işi de hiç kolay değildi. Şimdi Kayserispor'un e, hani uğraştığı sıkıntıları biliyoruz. E, bu anlamda bilmiyorum. Hani ben kümede kalmaya yeter mi? O konuda çok umutlu değilim. Kayserispor'un e, sezon sonunda bir alt lige düşeceğini tahmin ediyorum ama tabii daha bu çok uzun bir maraton.
Evet.
E, Samet Aybaba e, Beşiktaş'taki feda sezonunda e, aslında hani bu tarz hikayelerin kahramanı olmayı ne kadar sevdiğini ve ne kadar iyi becerdiğini bence kanıtladı ki hani tek örneği de o değil aslında. E, o anlamda doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. Ben daha iyisi var mıydı? Vardı. E, ama hani Kayserispor yönetimi o anlamda Samet Aybaba'ya gittiyse ben açıkçası bunu eleştirmem. E, makul bir tercih olarak görüyorum. E, kısa vadede bir başarı elde etmek e, bilmiyorum. Bence zor.
Kolay değil.
E, ama hani Ocak ayına kadar bu işte Fatih Terim'in meşhur lafı o gemiyi limana yanaştırma <laughs> muhabbeti var ya. Bir şekilde yanaştırabilirse Ocak'tan sonra belki bir şeyleri değiştirebilir.
Yani e, öncelikle Samet Aybaba'dan önce ben Kayserispor'un elindeki mevcut kadrosuna bakmak istiyorum. Kayserispor'un mevcut kadrosunda isim olarak, itibar olarak çok büyük oyuncular olmasına rağmen takım için performans verebilecek oyuncu sayısı neredeyse iki elin parmaklarını geçmiyor. Çünkü yirmi sekiz kişilik bir kadro olduğunu düşünürsek bu yirmi sekiz kişiden sadece on veya daha azının düzenli olarak katkı verebilmesi zaten bir takımı ligde tutabilmek için bence çok çok yeterli bir sayı değil. Ee, sonradan transfer edilen Aaron Lennon olsun, sezonun başından beridir oynayan ve iyi niyetiyle oynamasına rağmen skoru atamayan Wilfried Kanga olsun, hiç gözükmeyen Harrison Manzala olsun, e, savunmada iyi niyetiyle oynayan ama hata payı yüksek olan bir Kolotsietsos olsun, kalede, kalesinde geçen seneyi mumla aratan bir Lung olsun ve orta sahada sürekli olarak değişen ve e, o mevcut on birdeki oyuncuları aramaya çalışan Kayserispor'un Biz biraz daha bu sene bütçe olarak az bir bütçeyle yola çıkıyoruz deyip de on yedi on sekiz tane yabancı transfer etmesi de bence çok mantıksız ve gereksiz hamlelerdi. Bir de bunu bu takımın başına Süper Lig için yeterli olmadığına inandığım Bayram Bektaş'ın gelmesiyle birlikte e, maç içerisinde de gördük ki Kayserispor iyi niyetle bazı oyuncuların çalışmasının karşılığını alamadılar ve sürekli olarak yenilen, sürekli olarak geriye düşen bir takım haline geldiler. Zaten şu anda da en son maçlarında Pedro Henrique'de kırmızı kart gördü yine. Çok hırçın bir oyuncu olması onun verdiği katkıları da biraz daha e, sınırlandırıyor. E, Samet Aybaba'nın gelişi de bu anlamda en azından puanlar almaktan önce bence takımı belli bir düzene oturtmak açısından daha mantıklı bir tercih. Çünkü geçmişinde önemli referanslar olan ve hani en azından takım halinde oyunculardan katkı almayı becerebilen bir hoca. Yani ben de Kayserispor'un sezon bittiğinde bu ligde kalabileceğini düşünmüyorum. Hatta Samet Aybaba'nın da sezonu bitirebileceğini düşünmüyorum Kayseri'de ama en azından o kısa vadedeki sekiz dokuz haftalık periyotta biraz daha takım gibi gözüken bir Kayserispor izleyebiliriz Samet Aybaba'yla ve o en azından düzenli ilk on bir oynayacak oyuncuları da doğru bir şekilde tercih edebilecektir.
Yani zor bir maçta da başlıyor Galatasaray maçıyla.
Evet.
Ya benim Samet Aybaba'nın Kayserispor'a gelişinin ardından aklıma gelen ilk şey Manuel Fernandes'in takımda oluşuydu. O anlamda çok ilginç olacak bence. İstersen birkaç cümlede İrfan Buz hakkında alayım, sonra haftanın panoramasına geçelim.
Kasımpaşa. Benim için iyi bir taktik isteyen İrfan Hoca. Hani adam yönetimi farklı bir şey, çalışmak farklı bir şey, uyum farklı bir şey. İrfan Hoca ile alakalı benim gördüğüm en güzel şey rakibe karşı veya kendi takımını maçlara iyi hazırlayabilmesi. Kasımpaşa'nın bu sezon sekiz dokuz kişilik iyi bir çekirdek kadrosu oluştu ilk on bir anlamında. O geride kalan iki kişiyi veya üç kişiyi bulduklarında zaten maç, maç baktığımızda iyi maçlar sergiliyorlar. Ben İrfan Buz'dan ilk önce bunu bekliyorum zaten Kasımpaşa anlamında. sekiz dokuz kişilik o düzenli on biri on bire çıkarmak zorunda, hani on bir kişiye. Çünkü e, takımdaki bazı oyuncuların çok iyi performansı o istenilmeyen fazlalık oyuncuların kötü performansıyla dengeleniyor ve en son Antalyaspor maçında da gördüğümüz gibi e, golü attıktan bir dakika sonra Armin Hodzic yerine giren oyuncunun katkı hiç katkı vermemesi zaten Kasımpaşa'nın sürekli olarak kendi kalesine çekilmesini ve zaten e, maçın iki sıfırdan iki ikiye gelmesini de sağlamış oldu. Yani bundan sonra İrfan Buz'un takımını ta- tanıması için de şu anda önünde bir iyi bir on günlük bir süreç var. Bu on günü iyi değerlendirip ilk maçında da doğru bir ilk on bir çıkarmasını bekliyorum ben İrfan Buz'dan.
Yani e, birçok Süper Lig'de göre, sezon ortasında göreve başlayan teknik direktörün aksine enkaz devralmadı bence.
Evet.
E, İrfan Buz iyi bir takım var, iyi bir çekirdek var. E, ben de mesela F M yirmi bire menajersiz bir takımla başlamak istiyordum. Kasımpaşa'yı seçtim ama onlar da <laughs> menajerlerini bulmuşlar. E, ya biraz oradan da hani kadro hakkında detaylı bilgiye sahibim. Zaten Galatasaray maçını falan da seyrettik. İyi bir, senin dediğin gibi sekiz dokuz oyuncu var. on biri doğru tamamlarsa e, mesela Mikael Tırpan benim çok çok beğendiğim bir oyuncu biliyorsun. E, on biri doğru tamamlarsa işte Koita da geldi artık o krizlerin ardından e, takıma oturdu. Golünü de atmış sanırım hatta Antalyaspor maçında.
Evet, evet. İlk golü de o attı.
E, yani ben Kasımpaşa'nın ligi rahat bir konumda bitireceğini düşünüyorum e, şu an. E, İrfan Buz da hani bence eldeki kurulu düzeni çok fazla değiştirmeyecek. Çok oynama yapacağını düşünmüyorum. E, buradan geçelim istersen haftanın panoramasına.
Tamam.
Haftanın takımı ben Konyaspor'u söyleyeceğim.
Ya açık ara. Evet, tamam, sen Konyaspor diyorsan ben de Galatasaray demek istiyorum. Çünkü gerçekten de iki maçta da hani Konyaspor deplasmana gittiği maçta büyük bir takıma karşı, Galatasaray'da nispeten e, güçlü bir rakibe karşı bence iyi analiz ederek maçı iyi oynadı hani.
Ee, kesinlikle katılıyorum. Yani Konyaspor'u biraz yani bir tık öne çıkarmamın sebebi ya Fenerbahçe'ye ilk mağlubiyetini tattırmış olması. Sen de aslında zaten haftanın hocasını İsmail Kartal seçerek yani orada onlara o payı vermiş oldun. Ya aslında sana katılabilirim.
Aynen.
Hani şöyle e, Konyaspor'un galibiyeti bence e, kesinlikle net bir teknik direktör dokunuşuna sahipti.
Sürpriz.
Hani o anlamda İsmail Kartal kesinlikle öne çıkarılabilir. Bence golünün ötesinde Jevtovic de yani Fenerbahçe'yi yıkan adam oldu ya gerçekten Kadıköy'de.
Orta sahada.
Ee, ayrı bir parantez açmak lazım. Zaten hani haftanın futbolcusu olarak da e, yani Belhanda ve Jevtovic öne çıkarmak istiyorum ben yine bu maçlardan.
Yani haftanın oyuncusu olarak bir de üçüncü bir tercih daha koymak istiyorum. Maç berabere bitmiş olmasına rağmen Manolis Siopis'in de insanüstü bir orta saha performansını izledik bu hafta. Çünkü e, gerçekten de bir orta saha doksan dakika boyunca neleri yapması gerekiyorsa bu adam hepsini çok çok iyi yaptı zaten.
Yani ki orada hani bir rekabet de var. Çok fazla iyi oyuncu var Alanyaspor'un orta sahasında ama ya benim gözümdeki ideal ikili de bu arada hani Salih Siopis tabii farklı maçlar için farklı oyun kurguları, farklı ikililer göreceğiz gibi duruyor orada ama yani bence Alanyaspor biraz daha gününde olsa Siopis'in o performansına da yazık olmayacaktı kesinlikle.
Bundan sonra da öyle oynarlar zaten. Açıkçası sönük kalabilirdi. Aynen öyle.
Ee, onun dışında yani haftanın sürprizi için e, sen Antalyaspor'un iki sıfırdan iki ikiye getirmesi demişsin. Ya ben maçı açıkçası canlı seyredemediğim için yani bir yorum yapamayacağım. Sadece özetini seyrettim, golleri izledim. Ama hani Kasımpaşa'nın net galibiyet almasını bekliyordu herkes. Ee, ya ben biraz daha çekimserdim.
Aynen öyle. Çünkü
Bir, bir reaksiyon bekliyordum çünkü Antalyaspor'dan. O reaksiyonu da herhalde vermişler.
Ya benim e, sürpriz olarak dememin aslında şu sebebi şu, daha büyük bir sürpriz yoktu hani veya bir oyuncu performansı olarak veya bir takım performansı olarak değil. Yani skorda zaten maç bir sıfır iken atılan golün sayılanmaması, yoksa maç bir bire geliyordu Antalyaspor adında da bir bir olduktan sonra V A R'dan iptal edilen golle beraber Kasımpaşa'nın iki sıfır öne geçmesi maçı tamamen bitirdi demiştik. Çünkü Antalyaspor'dan o e, canlılığı göremedik maç geri düştükten sonra zaten. E, oyuna giren oyuncuların ben oyuna katkısının sürpriz olarak nitelendirilmesini ve bu oyuncular sayesinde maçın geri döndüğünü söyleyebilirim. Çünkü e, yaptığı e, Orcil, Eren Albayrak değişikliğiyle bir takım gerideyken santraforunu çıkarıp sol bek almak Süper Lig'de e, çok fazla kabul gören ve çok fazla yapılan bir değişiklik değildi. Sadece bu değişiklikle bile bence ön taraftaki Podolski'nin, Sidney Sam'in, Gökdeniz'in daha rahat alanlar bulup o beraberlik golünü daha iyi bir şekilde buluşmasını sağladı Antalyaspor.
Ya bizde şeydir zaten, hani geri düşersen oyuna santrafor atarsın. E, o da çare değilse stoperi öne atarsın. E, işte öne geçersen <laughs> forvet çıkarıp stoper alırsın. Yani bizde biraz denklemler aslında böyle işliyor. Böyle alışmışız belki. E, son olarak haftanın hayal kırıklığı, e, yani evet.
Unutmuştuk aslında. <laughs> Yani üzerinden zaman da geçtiği için biraz unutmuştuk ama bütün Beşiktaş savunmasını ve yani pardon Rosier'i yine tırnak içerisinde ben farklı tutmak istiyorum. Ee, Vida, Montero, e, Wellington çıkana kadar N'Sakala, Ersin ve Utku'yu, hani çok uzun bir şey oldu artık, liste oldu. Beşiktaş savunmasını gerçekten de bu haftanın benim için açık ara hayal kırıklığıydı.
Yani kötü bir performans geldi. Üst üste iki galibiyetin üstüne belki Beşiktaş burada da kazansa bambaşka bir şey konuşacaktık. Ee, kötü bir oyunla biraz, e, tabii on kişi de kalındı falan ama e, mağlubiyet gelince Beşiktaş başa dönmüş oldu. <laughs> Sil baştan aynı şeyleri konuşmaya başladık. E, bu haftalık bu kadar diyelim, ekleyeceğim bir şey yoksa.
Yok abi, eyvallah.
E, yabancı sınırında zaten e, Türkiye futbol gündemini enine boyuna her konuda maç önü, maç, maç önü yok gerçi, maç sonu hafta değerlendirmesi e, sizlerle olacağız. Bunlardan haberdar olmak isterseniz, bizi takip etmek isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse de e, like butonuna basarak e, bunu gösterebilirsiniz diyelim.
Evet.
E, şimdilik bizden bu kadar. E, KARE KOD Medya'da olmaya devam edin, bizi dinlemeye devam edin, izlemeye de aynı şekilde. Hoşça kalın.